Aynı zamanda Göztepe'nin de sahibi olan Rasmus Ankersen'in kulübü Southampton, Fulham'a sahasında iki sıfır yenilerek Premier Lig'den düşen ilk takım oldu. Fenerbahçe yönetimi, Ankersen'le iyi ilişkilerini kullanarak Southampton'dan yıldızları kadrosuna katmak için kolları sıvadı. Listede önemli isimler var. Bu gelişmeyle birlikte Sarı Lacivertliler, Dominik Livakovic transferinde en güçlü aday konumuna geldi. Fenerbahçe şimdi Dinamo Zagreb ile pazarlıkları sürdürüyor. yirmi sekiz yaşındaki kalecinin sözleşmesinde on milyon euroya serbest kalacağına dair bir madde var. Ancak yönetim bu rakamın altında bir fiyata işi bitirmeyi planlıyor. iki bin on beşten beri Dinamo Zagreb'in kadrosunda bulunan ve altıncı şampiyonluğuna çok yakın olan Livakovic'in artık kariyerini yeni bir takımda sürdürmek istediği kaydedildi. Başarılı file bekçisinin sözleşmesi önümüzdeki sezonun sonunda bitiyor.